E, biraz abonelik gecikti abla, kusura bakma. Hay Allah'ım yarabbim, neyin kusuru? Neyin kusuru Nisa? Kimden neyi dız? Anneden dızlama bir şey. Kardeşim ananızdan babanızdan dızlamayın. Dızlamayın. Rica ediyorum lütfen. Ne yapıyor Mia? İşiyor musun? İşiyor musun? Gözümün içine bakarak işiyorsun. Gözümün içine bakarak işeme. Ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Al. Daha bu sabah sildim ben o koltuğu. Gofret! Çekil oradan. Geç şuraya. Göndermiş efendim. Pelin iyi yayınlar. Yeni bir şeyler deniyorum. İnceler misin acaba demiş. E, efendim e, bu tarz kanalları e, çok fazla incelemiyorum, etmiyorum ama ben abone olayım.
With regards.
Chat'le de linkini paylaşayım. Bildirimlerimi de açtım. E, yeni video attıkça izlemeye de çalışırım. Şöyle size de linkini vereyim efendim. Buyursunlar. Gidip bir bakabilirsiniz siz de isterseniz. Ümit Besen yok mu Karim bana? Ne yapıyor Mia? Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Batuhan. Kumu ter... Ya ağlayacağım şimdi. Oradan uzak dur. Neyi örtüyorsun? Neyi örtüyorsun?
Allah Allah ya, niye böyle bir şey yapıyor yani?
Neyi örtmeye çalışıyorsun? Utanır mısın? Ne gülüyorsunuz siz de? Ne gülüyorsunuz? <laughs> Komik bir şey yok.